Şu gördüğün beyaz kutumuzda okay. soru bankası orası. Röportajın sorularını aslında sen kendin çekeceksin. Tamam. En az 5 tane olmak üzere sırayla. Başlıyor Ondan mu o zaman? Çık bakalım başlasın bakalım. Şöyle. Okuyayım mı soruyu? Lütfen. Hatır için yaptığın ama hiç de mutlu olmadığın bir şey var mı? Gitar çalmak olabilir birisine. Belki de zamanında evet ya zamanında yaptığım böyle bazı sahnelerim vardı hatır için yaptığım hmm. ee, böyle çok eskiden bahsediyorum böyle 5-10 sene öncelerinden hmm. böyle çok kendime ait hissetmediğim ve mutlu olmadığım çok fazla sahnem var. Hmm. Ama onlar bana iyi oldu yani ben hakikaten neyi yapmak istemediğimi öğrendiğim çok fazla sahnem oldu Güzel. Ee, o sırada onu fark edemediğim ee, evet o tarz böyle bir Güzel. İşte, düğün şarkıcılığı da olabilir bu falan aynen <laughs> aynen o tarz i̇yi şeylerim vallahi. var. Evet. Ama teşekkür ediyorum ee, bu işler bana çok şey kattığı için. Ama çok mutsuz değilim o işlere. Ne tatlı bak teşekkür etmeyi unutmayan bir insan. En seviyorum o zaman. Ben bunu cevapladım arkadaşlar. Bir de bir gidiyoruz şu an. Evet çok güzel. Nereye var. gidiyor bu? Ee, onu bir... sonra atacağız koydum içine. Koydum, tamam, bugün. bir soruyu bir daha çekmeyeceğim. Çekiyor ya. muyum bir tane daha Çek sonra? tabii. Hırsına yenik düşüp birini kırdın mı hiç? İnanılmaz sorularla karşı karşıyayız arkadaşlar. Kesin kırmışımdır. Buradan özür dilemek de veya bir şey söylemek ister misin? Hmm, güzel. Bir laf ee, çıkardığımız bir bölüm. Evet 50 lira güzel olabilirdi <laughs> şu an. Hırsıma yenik düşüp. Valla özür dilemişimdir ya bence ondan. Öyle bir şey yaptıysam da. Hırsıma yenik düşüp, hırsıma yenik düşüp. Aklıma şey geliyor yani paylaşamayacağım şey geliyor. Hayır, paylaşmana gerek yok. Yaptım çok da üzüldüm. Pişman <laughs> evet, oldum diye. Evet vardı vardı. Yoksa, vardır, yoksa vardır. ne yaptığını takip Ama yani, yani. Aklı, içimde kalan ve kimseyle konuşmadığım bir şey yoktur ümit. Hep mutlaka ona konuşmuşumdur. Ya orada böyle bir eşekliği edip... yapınca değil mi aynen, aynen. dilerim diyorsun. E dilerim ya. Yani di dilemeyi umuyorum en azından. Umarım farkına varmışındır şu ana kadar. Farkına varabilmişimdir yaptığım hataların diye düşünüyorum. Ama genelde evet ben öyle bir şey yaptıktan sonra bir konuşurum ya onunla Güzel. hakikaten. O yüzden e, ee, o kişi sen kimsen eğer ben bunun farkına varamadıysam özür dilerim. Değil ya mi bence? ama ne tatlı bir insan. Ben şu an bunu çok iyi oynuyorum ben. Gerçekten ama. öpebiliyor olsam <laughs> öpeceğim yani ya gerçekten. Korona zamanı olmasa teşekkür ederim. Neyse, çok teşekkür ederim. Neyse bir dirsek yaparız sonra. Olur. Ben Peki. devam ediyorum o zaman. Lütfen. Kıskanç mısın sorusu geldi. Bu da benim için çok güzel bir soru çünkü gerçekten değilim. Hiçbir zaman olmadım ve bu benim başıma bela oldu. Olmama. Niye? Nasıl bela oldu? E, zamanında işte yani biraz insan kıskanç olur ya ben niye kıskanayım ki yani? Hani, niye kıskanmıyorsun? Ya kıskançlık illa böyle bir hani aşk ilişkilerinden bahsetmiyorum yani böyle bir arkadaşlıkta da olabilir, müzikle de ilgili, işle de ilgili olabilir falan. Birisini e, işiyle ilgili gerçekten çok he, o beni heyecanlandırır kıskançlık yerine. Ve ben onunla paylaşırım genelde tanışırsam. Ya ben senin işini çok seviyorum ya falan derim. Hatta kıskançlıksa ben evet seni çok kıskandım ya falan ona diyebilirim yani. Hani kendime sakladığım, kendimi yiyip bitirdiğim duygu hakikaten hiç olmadı bugüne kadar benim. Ee, bir de o yüzden... çirkinleştiriyor kıskançlık ya. ya. Gerek yok ben çünkü o onunla ilgili bir şeydir. O sende ilham yaratıyordur belki. Yaratmıyorsa da yaratmaması gerekiyordur. Ee, o onun için başına gelmiş güzel bir şeydir. Kendi emekleriyle yaptığı bir şeydir. İlişkide ise de zaten eğer kıskandığım bir ilişki varsa belki de zaten çok güçlü bir ilişki değildir. Ve o ilişkide öyle olmaman gerekiyordur. Ben birazcık Sen bir kere ben insanı mı oynuyorsun yok, hocam. bana? Bu nedir canım? Ya kesin var ya burada beni rezil edecek <laughs> sorular var. Daha gelmedi. Şanslıyım. <laughs> çok şanslıyım. <laughs> Gelecek ben. <laughs> Hemen geldi geldi. Çok güzel. <laughs> çok güzel. <laughs> dakik kimsin? Bekletir misin? Bekler misin? Ne kadar beklersin veya bekletirsin? Ee, dakika olduğuma çok inanmak isterim. Bence asla değilim. Ah. Trafiği çok iyi hesapladığımı düşünürüm. Asla hesaplayamam. Ee, özellikle okul zamanı servisi çok bekletmişliğim vardır. Şu an da aynı şekilde hmm. değilim ya. Valla böyle bir öyle bir sorunum var. Yani e, sıkıntı şurada bence. Ben dakik olmadığımı kabul ettiğim an şu andır. Ben her zaman dakikim falan diye dakikim. Öyle bir Türkçe var mı? Dakikim. Dakikim. Ha. Dakikim. Ee, <laughs> olduğumu kabul ettiğim anlar gerçekten hani yoktur. Çünkü böyle şeyimdir. Hayır ya ben çok düzenliyimdir işte ne bileyim takvimimde saat saatine bellidir ama navigasyona fazla güveniyorum ya öyle söyleyebilirim. Peki yani. bir şey söyleyeceğim. Hazırlanman ne kadar sürüyor? <laughs> hazır, ha, ya hazırlanmam hem çok kısa sürer, 5 dakikada hazırlanır ama sıkıntı o. Uzun sürseydi eğer o, atıyorum 1 saat hazırlanma sürem olsaydı herhangi bir yere giderken o benim için şey olurdu. Benim bir saat hazırlanmam lazım. Hani hazır, hazırlardımken. Ama beş dakikada hazırlandım bildiğim için Biraz şey yapıyorum yani. hallederiz hallediriz hallediriz ya hallederiz ya falan diyorum hmm. biraz geç kalıyorum yani hmm. ya da çok erken geliyorum o daha kötü mesela geliyorum böyle iki saat önce. İlk gelen sen olunca da kötü. O gece. da kötü oluyor ne yapacağımı bilemiyorum. Çok fena ya. Dört soru oldu Çek Beş şimdi tane. Daha. çekiyorum. Çok Hadi seversen bir tane daha çektireceğim. Tamam okey. <laughs> ee, büyüdüğünü ilk nasıl anladın ne hissettin? Bu herkese çıktı bu herkes çekti bunu ya. Güzel soru büyüdüğümü. İnsanlar bana abi demeye başlayınca. <laughs> Galiba büyüdüm anladım. Bir Can abi muhabbeti oldu. Ee, ha ben galiba ben büyüdüm. Galiba öyle bir şey oldu. Ee, bir de tam yani büyüdüm ve bitti değil bence o ya. Devam ediyor ya biraz, o, o tabii bir süreç Tabii ya. ama ilk ilk böyle ee, evet insanlar bana böyle sokaktaki bir işte bir park ederken birisi abi falan denemiş şimdi. Ha. Okay hmm. falan orada bir oldum yani. Hmm üniversite sonrası ne geliyor? Kitapla ilgili bu. aslında. Sana evet. abi dediklerinde sen büyüdün. Orada kaldı ama evet. Ama boydan dolayı da abi diye bir abi falan gibi. Boydan evet şey çok oluyor mesela bir yer birisi toplantı yapıyoruz, görüşüyoruz ya da bir kahve içiyoruz birisiyle. Korona öncesi zamanla böyle zamanlarımız oluyordu bir ara yer, bir yerli kahve içiyorduk. Ya. İşte ben oturuyor oluyorum sonra iki saat sonra bir ayağa bir kalkıyorum böyle aa falan bir durum oluyor. Bir tövbe estağfurullah bir durum oluyor yani. Ama işte ona da alıştım yapacak bir şey Ama yani 3 metre dediysin şimdi bu değilim kadar ya, değilim, değilim. bir değilim. şey değil. Biz bunun esprisini ben yaptık basketbol... ama gayet normal bir uzun Tabii yani. Ben basketbol oynarken kısa boyluydum. Takımın en kısa boylusuydum yani. yani. mesela o yüzden bence mesela oradan buyur işte. Ama... Aynen. Tamam. 1.94 yani çok bir şey değil bence. Sevgilinle çok fark var mı? Sevgilim? Yok mu sevgilin? Vardır ya. Bu kadar tatlı bir çocuğun sevgilisi olmaz mı ya? Belki vardır, belki yoktur. Hiç bilmiyorum. Ben o varmış olur. gibi girdim. Sen varmış gibi söyle. Belki vardır, belki yoktur. <laughs> Hiç bilmiyorum. <laughs> bak bak, bak, ama bak Ya soru olsaydı, soru olsaydı güzel bir 50 lira kazanabiliriz. Ama artık arkadaşlar, gördüğünüz üzere 1 2 3 4 5 hepsi bitti. Bir tane daha çekeceğim. Tamam. Ama soru olursa 50 lira ödeyebilirim belki. Hediye hediye edilir mi? Evet. Hiç ettin mi? Ha, bir birisi... Evet. <laughs> Ettim, Sen yeni ettim, geldin, yeni ha. ettim. <laughs> Hatta bir şu arkadaşımın bir hediyesini başka bir arkadaşımıza hediye ettim. Ama, itiraf ama e, efendim, itiraf ettim. İtiraf ettim. Aynen. Sana hediye, bana ilk hediye eden arkadaşıma da bunu itiraf ettiğim için benim sorun yok. Tamam. Bir de öyle içinden geldi o da O yüzden öyle olduğu ben, için veriverdim. Bence bir mahsuru yok. Onun da bazıları diyor ya hediye hediye edilir mi canım? Ama ben giymeyeceksem ya da kullanmayacaksın. Evet, çok özel bir şey değilse, senin çok böyle düşünerek evet. falan, aynen. Bence edilir ya, edilir. Bence de edilir. Böyle bir ara istiyor musun? Çok mu terledin? Yok ben iyiyim. Daha demin yemek tarifi anlatırken gerildim hani <laughs> yanlış anlamayayım diye. Şu an gayet iyiyim yani.